Sevgili izleyenler, Sinop'ta canınız balık çekerse Sinop Balık Izgara hizmetinizde. Gördüğünüz gibi hemen nerede? Tarihi Sinop Kalesi'nin hemen yanında. Gerçekten muhteşem bir e, lezzet durağı burası. Şimdi birazdan siz sevgili takipçilerimiz için e, bu güzel videoyu çekip paylaşacağız.
Köfte, balık ekmek, balık ekmek, balık ekmek.
Sizler de mutlaka buraya uğrayın.
Izgara köfte, balık ekmek. Balık ekmek efendim, balık ekmek.
Ne kadar balık ekmek amca?
on iki lira.
Yarım ekmek değil mi?
Evet, yarım ekmek. Uskumru, hamsi <clears throat> on iki lira.
Evet sevgili izleyenler, şu an neredeyiz? Sinop Balık tezgahındayız.
Abi
Yılmaz abi kolay gelsin. Nasıl? İyi mi işler? Yoğun değil mi bugün? Sevgili izleyenler, Sinop'ta çekim yaparken Erfelek'te görev yapan Mesut abimiz de burada. Balık ekmeği seviyorsun herhalde.
Çok seviyoruz.
Ama bak bu balık ekmeğin yanında şu an ne eksik biliyor musun abi?
Lezzetli. Şal evet, şalgamımız da var.
Şalgam suyu. Acılı şalgam olmazsa olmaz değil mi?
Var, şalgamımız da var. Her şey var.
Vallahi çok güzel görünüyor abicim bu. Süper. Vallahi Sinop'a geldiğinizde değerli takipçilerimiz bu Sinop Balık Izgara Salonu'na mutlaka uğrayın. Gerçekten çok lezzetli. Fiyatları da çok uygun. on iki lira yarım ekmek arası balık ekmek. Vallahi muhteşem.
Recep Usta.
Abi Sinop'ta Sinop Sinop'ta en çok hangi balığı tercih ediyorlar?
ızgara köfte, buyur abi, buyur abi. Izgara köfte, balık ekmek. En çok balığı uskumru, hamsi ve somon.
Somon balığı mı tercih ediliyor?
Evet, evet, evet.
O zaman ne yapıyoruz? Bütün müşterileri bekliyoruz buraya.
Aynen bekliyoruz. Her zaman başımın üstünde yeri var.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür.
Değerli izleyenler, Sinop balık ızgaranın yanında hemen midyeci de var burada. Gördüğünüz gibi günlük taze çıkıyor bu midyeler Sinop'ta. Onu da belirtmek istedim. Pilavcımız burada mı? Kolay gelsin dayı. Ne kadar tavuklu pilav?
on lira.
on lira. Süper.
Tavuğu içinde nohutla.
Sinop yine bugün hareketli.
Evet.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz canım.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi burada el emekleri de satışa sunuluyor. Emekli öğretmen miydiniz?
Evet.
Biliyorum, daha önce de çünkü röportaj yapmıştık sizlerle. Değerli izleyenler, Sinop'a geldiğinizde bakın böyle çok güzel hediyelik eşyaları alarak evinizin en güzel odalarını süsleyebilirsiniz. Gerçekten bunu yapana çok teşekkür ediyoruz. Meziyetli bir iş, kolay bir iş değil. Nasıl işlerimiz, hareketli mi bari?
Bugünlerde biraz yavaş. Biraz yavaş.
Biraz yavaş değil mi? Evet.
Bayramda güzeldi. Bayramda güzeldi ama bu bir iki gündür e, gittikçe de yavaşlıyor.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Malum pandemi dönemi var. İnşallah seneye daha güzel olacak işler.
İnşallah.
Değerli izleyenler, az önce midyeleri çekmiştim. Bakın burada midye kabuklarını bile e, sanata dönüştürmüşler. Gerçekten e, muhteşem görünüyor. Buzdolabı süsü olarak geçiyor değil mi?
Aynen öyle.
Süper. Sinop'a geldiğiniz zaman e, bu muhteşem el işlerinden mutlaka alın.
Ceza maketi önünde var.
Evet, Sinop cezaevinin e, gördüğünüz gibi burada maketleri de yapılmış. Memleket gibisi yok, Sinop gibisi yok değil mi hocam?
Aynen öyle.
Hocam bir şey gösterecek, bir saniye. Bakalım bir şey daha var, bir elemeyi daha var orada.
Cezaevi, ceza, cezaevi bu.
Evet sevgili izleyenler, tarihi cezaevinin gördüğünüz gibi burada maketi yapılmış. Surlar gördüğünüz gibi gayet e, güzel görünüyor. Hocam bunu kim yapıyor?
Ben yapıyorum.
Siz yapıyorsunuz değil mi? Vallahi helal olsun. Ellerinize kollarınıza sağlık. Süper. Sinop'a geldiğinizde mutlaka uğrayın.
Bak. Bu bir kalemlik ama ben anlatayım size. Suya tutunan antik şehir. Bu antik şehir Sinop. Sinop'un neyi var? Kalesi, takası, balıkları, amforası, midyesi, sahilde denizi, masada kalemliği buyurun.
Süper gerçekten. Öğrencilerimize de buradan ee, önemli duyurulur. Sinop'a geldiğinizde bu muhteşem kalemliği mutlaka alın. Kolay gelsin.
Diyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli takipçilerimiz, maskemizi taktık. Sinop sokaklarında gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Cıvıl cıvıl Sinop sokakları bu akşam. Sinop'un neyi? Para babası. Değerli izleyenler, şu an Sinop'un para babasıyla birlikteyiz. Ee, Servet, e, duyduğumuza göre para sendeymiş.
Basıyoruz.
Biraz da, biraz da biz alabilir miyiz kardeşim bu paradan?
Para mı? Gece gel.
Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Servet arkadaşımız e, burada hemen Sinop Kalesi'nin karşısında mısır tezgahı var kendisinin.
Depoyu göstereceğim sana.
Aynı zamanda kış aylarında da Erfelek'te balık tezgahı var değil mi? Evet. Balık satışı devam ediyor. Ama Mısır'ın da adresi arkadaşlar taze günlük, gördüğünüz gibi. Kardeşimize de buradan bir e, selam vermek istedik. Kardeşim kolay gelsin. Eyvallah. Ramazan Çor nerede? Evet, Sinop akşamlarında trafikte şu an yerini almış vaziyette gördüğünüz gibi. altı Ağustos iki bin yirmi günlerden Perşembe. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Sinop çay bahçeleri gördüğünüz gibi tıklım tıklım dolmuş bir vaziyette. Gündüz denizde keyif geçiren vatandaşlarımız akşamda sahillerde, çay bahçesinde mutlu bir akşam yaşıyor.
Yok ya, ne aldın?
Evet, şu an bulunduğumuz yer Sinop Uğur Mumcu Meydanı. Burası yine hareketli. Gördüğünüz gibi trafik yoğun bir vaziyette. Evet, bayram sonrası tatilciler yine Sinop'ta tatilin keyfini çıkarıyor. Biz de siz sevgili takipçilerimiz için böyle bir video yapıp paylaşıyoruz.
Gülmeye çalışacağım.
Evet, şu an neredeyiz? Sinop Postanesi'nin önündeyiz. Dediğim gibi aynı İstiklal Caddesi Beyoğlu gibi şu an Sinop arkadaşlar. Günlerden Perşembe altı Ağustos iki bin yirmi. Geliyorum. Burası da jandarma misafirhanesi. Arkadaşlar Sinop otopark dolmuş bir vaziyette, gördüğünüz gibi full. Zaten şu an araç almıyorlar. Kapıda dolu yazısı vardı. Evet, burası da tarihi sur. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yine sizin için kısa bir video yaptık. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Sinop'tan hepinize mutlu akşamlar.